Evet arkadaşlar, herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Honor of Kings videosu daha birlikteyiz. Bugün Butterfly'ın e, Derinlerin Masalı kostümünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir e, orman dönmeye gidelim. Butterfly'ın kostümü burada. Şimdi Butterfly'ın kostümüyle de maç atacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak, güzel olacağını düşünüyorum ben.
Akıntıları bir tek ben bilirim.
Hmm. Bakalım şeye bakıyorum arkadaşlar da burada yeni haberler var mı diye. Yani size video içinde ben biraz önce söyledim. Ee, yeni haberler var mı diye onlara baktım ama burada yeni bir haber yok. Hmm. Yok, şu anda yeni bir haber yok. Aslında başka bir şey, Official'dan baktım ama ben bir önceki videoda zaten haberleri size göstermiştim. Yeni etkinlikleri falan göstermiştim, yeni haritaları falan. Ama hani yeni gelecek bir şey vardı orada yazmıyorsa hani oyun içinden değil de e, kendi sitesine baktım ama orada da yok, yani yeni size söyleyebileceğim bir şey yok. Derinlerin Masalı kostüm var arkadaşlar. E, Derinlerin Masalı mıydı ismi? Doğru söylüyorum değil mi? Derinlerin Masalı, evet. E, şöyle kostüme girelim.
Denizin derinliklerinde
E, karşımıza kimi koyalım? Karşımıza da biz Zilong koyalım. Şöyle bir maç atalım. Ondan sonra şeye gireceğiz. Pardon arkadaşlar, bir saniye. Biz mi direkt maça girsek, maça girelim, maça girersek ne olur? Ben size göstereyim, ondan sonra yine maça girelim. Yani sorun yok. Ben size şöyle kısaca bir göstereyim. Birinci yeteneklerini, ikinci. Ben zaten herhalde bunu biraz bakmıştık biz hep birlikte. E, Derinlerin Masalı kostümü incelemiştik ama olsun. Hem inceleyelim hem de güzel bir maçta maç yapalım arkadaşlar Butterfly'la. Şey, Karlı Arbede modu gireceğiz yine. Karlı Arbede modu zaten hem eğlenceli hem de hızlı bir şekilde maç ilerlediği için. Hem orada kostümün efektlerini gösteririz hem de Butterfly oynamış oluruz. Bu şekilde güzel olur. Hızlıca basalım hemen. Şöyle bastık, tamam, yeterli. Bu birinci yeteneğimiz gerçekten güzel. İkinci yetenek de evet, o da güzel. üç. üç düşman arkasına atlayacağız buna.
hizmet
Bu şekilde güzel. Çok uz-, uz-, uzatmayacağım bu videoyu dediğim gibi. Yani çok uzatmak istemiyorum zaten. Ama şey, kostüm gerçekten güzel arkadaşlar. Bu arada kaçırmamanızı size tavsiye ederim. Çünkü ben aldım zaten. Ben geldiği gibi aldım bu kostümü. Geldim bir gün sonra ne aldım ben? Evet, bir gün sonra aldım. Bir iki gün sonra ne? Hatta video çekmiştim ben orada. Güncel e, haberleri duyurmak için video çekmiştim. E, kostümü incelemiştim yani içinizde. Ama şimdi en azından hem eğlence olsun hem de karlı arbede modunda maça gireceğim bununla. Gerçekten güzel güzel efektleri var. Sonra üçüncü yeteneğimi bir daha göstereyim. Sonra ben Arkasında durduk ama o çok şey belli olmuyordu ama şey birinci ve ikinci yetenek çok daha belli oluyor. Evet, o da bakın böyle. Hızlı bir şekilde maça girelim arkadaşlar. Ben maça gidince hemen videoyu geri başlatacağım. Maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Butterfly aldık. Derinlerin e, masalı kostümüyle birlikte. Bir de Cyberpunk kostüm falan var ama, ama en güzel kostüm bence derinlerin masalı. Yani bu, gelirse kaçırmayın arkadaşlar. Bunun avatar çerçevesi de var kendine özgü. Onları bu şekilde alırsınız. Diyelim ve videomuza devam edelim arkadaşlar. Bir yazı gelmiş ama. Ne videosu çekiyorsun yazmış benim. Benim yoldaş ve sırdaşım. Dur bakalım, görürsün o zaman. Hanımefendi görürsünüz o zaman. Şimdi şöyle bir girelim. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Zaten bu karlı arbede modu yine. Yine eğlence. Hem eğlence modunda oynayacağız. Hem de hem modu tanıtmak için tekrardan. Hem de hem kış haritasında oynuyormuş olacağız. Hem de eğlence olmuş olacak bizim için arkadaşlar. Hem özel yeteneklerimizi kullanacağız. Hem de orman e, dönmeyi kullanacağız. Bakalım. Umarım güzel olacaktır diye düşünüyorum ben. Zaten bir iki tane ormancı girmişiz. Fark etmez. Zaten bu dediğim gibi eğlence modu olduğu için. Yani burada eğlence modunda oyuncular buraya eğlenmeye geliyorlar. Ama tabii eğlence değil de çok ihlal yaparsanız buradan ceza yiyorsunuz arkadaşlar. Yani çok yüksek bir ceza değil ama orta, yani çok düşük şeylerde bir ceza, uyarı mahiyetinde cezaları yiyorsunuz burada. O yüzden buraya dikkate yani şey kale almak gerekiyor. Bazı oyuncular bunu kale almıyorlar. Sonra ceza yiyorlar. Ama sonra diyor biz şey oynadık, eğlence modu oynadık diyorlar ama iş işten geçmiş oluyor tabii ki. Şimdi yelkenler fora var. Bir binelim bakalım yelkenimize. Oradan başlayacak herhalde ama ben mavi istiyorum. Tamam, oraya gidecek. Güzel. Tamam, bir ormanı ben döneyim. Bir ormanı o dönsün. Öyle, öyle ara ara anlaşırız ya ikimiz. Ama kostüm gerçekten Butterfly'e çok ayrı bir hava katmış ya. Ben çok sevdim gerçekten kostüm. Arkadaşlar kostümü kaçırmayın. Tamam, yani her kostümü hani illaki alamayabilirsiniz. Ben her zaman bu kostüm videolarını çekerken söylüyorum. Hani ihtiyacınız olan tabii ki kostüm alacaksınız. Hani her kostümü tabii ki hani gönül ister her kostümü almak ama ya bakın ben de öyleyim. Hani şimdi yalan da söylemeyeyim. Hiçbir, hiçbir oyuncuya da bu konuda yalan söyleyemem. Hani o kadarın hepsini almaya zaten jeton yetmiyor. Yani düşünün yani jeton hakikaten yetmiyor. O yüzden ihtiyaç, ben de hep sevdiğim karakteri almaya özen gösteriyorum ki zaten Butterfly da gerçekten sevdiğim bir karakteri. Ormancılar için zaten birebir. Çok oynanan karakterler arasında var mı yok mu bunu bilmiyorum ama Butterfly vardır. Her şu kostüm biraz artmış olabilir. Ama kostüm gerçekten Butterfly çok ayrı bir hava katmış. Hem görüntü olsun hem şaşalı olsun hem renkli olsun. Gerçekten müthiş. Şöyle ben biraz kasılayım.
Ee, düşmana ona göre bir saldırı yapacağım. Onlar da ormanını falan dönmüyorlar herhalde. Onların ormanına döneyim ben. Onlar şu an Sunca ile gezi gezi peşindeler. Konsort alır herhalde onu ya. Almadım konsort. Helal olsun. Heh. İnşallah ölmemiştir o. Allah, konsort ölmüş. Koruma kalkanı var ama. Şey, ikinci yeteneği basamadım. Sıkıntı yok. Ee, ejderleri mi alalım yoksa takım güçlendirmesi mi alalım? Bilemedim. O benim en sevdiğim şey kasırgalar. Prens Langek varmış burada. Atlayacak herhalde. Benim üzerime gelecek ama. Gel bakayım. Çok güzel. Tam ben de kılıcın ucuyla değdik biliyor musun? Kılıcın ucu öldürdü onu. Ama güzel oldu. Heh, büyücün, büyücü, onun menzilinde kaldık, o bizi aldı. Ha, sorun yok ama güzeldi. Güzeldi arkadaşlar. Yani bu Honor of Kings'te gerçekten bakın ben birçok videomda aynısını söylüyor olabilirim. Evet ama hani e, takdir etmen gereken şeyi takdir ederim. Honor of Kings evet sıkıntıları olabilir. Yani ben global açıldığından bu yana bazı sıkıntıları çözemedim. Yani Honor of Kings'in de bir yerine göre bakın destek ekibiyle falan da iletişim halindeyiz, konuşuyoruz. Yani şimdi yani her sorun çözülebilir de çözülemiyor işte maalesef. Yani olmadı mı olmuyor bazı şeyler. Yani bunun onlarla bir alakası yok. Bir şeyler ayarlamaya çalışıyor, o da olmuyor. Ama dediğim gibi zamanla daha da güzel olacaktır diye düşünüyorum ben. Şu oyuncu oyuncuların zaten sıkıntıları belli. Yani zaten şeyi belirtmişsiniz. E, o Faisal sayfasında falan çok yazmışsınız. Eşleştirme sistemiyle ilgili falan da e, sıkıntılarınız olduğunu oyun biliyor. Ama oyun hani ne kadar dengelemeye çalışsa da maalesef olmuyor. İşte yine de oyuna giren oyuncularla ilgili bu işler. Dediğim gibi onlar elinden geleni yapıyor zaten destek ekibi ama gel gelelim bazı şeyler çözülmedi, çözülmüyor. Zamanla daha da güzel olacaktır diye düşünüyorum ama şu konu haklarını yiyemem. Kostüm konusunda gerçekten hani Honor of Kings'in üzerine hani ben bilmiyorum. Kostüm hani kostümleri gerçekten çok güzel. Bakın ben birçok oynadım. Mobile Legends oynadım. Arena of Valor oynadım. Ee, evet hepsi de kendine göre güzel. Arena of Valor zaten aynı aynı firmanın oyunu da. Farklı MOBA oyunları oynadım. Wild Rift oynadım. Yani işte Wild Rift oynadım. Ve hani asla kötü diyemem. Bütün oyunların çünkü çok ayrı bir kendine özgü bir ekosistemleri var.
Hani oyun dünyası atmosferi var. Onlar ayrı mesele. Hiçbirisi kötü değil. Ama Honor of Kings'in hani belki bu biraz hani e, zevkler ve renkler tartışılmaz ama Honor of Kings hani kostüm konusunda gerçekten çok güzel. Hani kostüm konusunda asla ve asla e, hani hiçbir şey diyemem. Yani oyunun konusunda da gerçekten güzel. Hani oyun olsun, optimizasyon olsun, e, bu renk açıklığı olsun. Hani insanın gözünü yormayan bir harita yapısına falan sahip. Bu çok güzel bak bunlar. E, ama Ama çözülmesi gereken sıkıntılar var mı? Tabii ki var. Onlar olacak ama ya. Hani onlar zaten zamanla olur arkadaşlar. Onlar hemen birden olmuyor. Çünkü bir hani diğer oyunlar yıllarca yıllardan bu yana çok oturdular. Yani çok e, yıllardan bu yana piyasada birçok oyun var. Yani yıllardan bu yana piyasada oyunlar. Yani hatalar düzeltmiş olmaları çok normal. Biraz daha zaman var arkadaşlar. Biraz daha zaman var. Hayırlısı olsun diyelim bakalım. Biraz da zaman var. Her şey yerine yoluna girer ya. Zaten ekip, e, destek ekibi olsun, e, oyunun e, geliştirme ekibi olsun. Ellerinden geleni yapıyorlar o konuda. Hepsinin eline emeğine sağlık. Ama tekrardan belirtiyorum. Bu amanın içine şunu ekliyorum ve kostüm konusunda Honor of Kings'in kostümleri güzel. Kostümlerine gerçekten bayılıyorum arkadaşlar. O konuda hiç kimseye hiçbir şey söyleyemem. Dediğim gibi bu arada Butterfly'ın hani efektlerini görüyorsunuz. Hem oynanışı güzel, e, hem çok oyuna şaşa katmış. Yani alırsanız da asla ve asla almaktan çekinmeyin. Gerçekten güzel. Bakalım daha da güzel, daha da güzel kostümler elbette gelecek arkadaşlar. Yani ben de şu an üç videoyu da beraber atıyorum. Ee, zaten siz de bu arada e, Honor of Kings'in diğer resmi sayfalarını falan takip etmeyi unutmayın. Çünkü e, yeni kostümler gelecek. Bir de yılbaşı yaklaşıyor şu an. Yılbaşı Mankin etkinliğini görüyoruz ama daha da güzel etkinlikler mutlaka gelecektir arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Tüm kahramanlar ne vermiş? Hareket hızı vermişsin. Güzel. Seni orada yakalayamam. Orada yakalarsam o zaman zaten alırdım. Ben takımı buff alayım. Takım buff'ını da aldık. Aa, bunda Yarya var üzerinde. Yarya'yla onu düşürmem lazım. Dur bakalım neyse. Yaradan korkmuyorum da benim attığım skill boşa gidiyor o zaman. Ee, skill boşa gittiği zaman benim hero'nun bir anlamı yok. Ah işte.
Tamam, bunlar geldi. Onu da aldık. Güzel. Onu da aldık. Valla ben Tiran tarafına takılıyorum. Bizim de Derebey'ini alsa birisi. İki tane ormancımız var ya. Çarpım da var. Çok güzel. Hı. Çok güzel, onu da aldılar. Asist bizim ultimizi sıfırlıyor bu arada. Ha, ultimiz sıfırlandığı için güzel oluyor. Mayına mı? Hı, atlayamadık. Bunda yarıya var. Yarıya gel kız buraya. Tamam. O da güzel.
Ah, donduk ya orada. Neyse sıkıntı yok ya. Güzeldi. Ama şey, kostüm gerçekten Butterfly ayrı bir hava katmış. Biz Cyberpunk kostümleri falan bayağı oynamıştık.
Bir dost katledildi.
Ama bu kostüm gerçekten ona ayrı bir hava katmış.
Bir dost katledildi.
Diyelim. E, zaten maçta bit maçta bir maçta bitiririz şimdi.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Hemen gidelim bir bakalım arkadaşlar.
Bir dost katledildi.
Ben Langik'e gideyim. Sıçramız da var. Diğer yeteneğimiz de duruyor. Gel buraya gel.
Katledildi.
Ah, o beni aldı.
Pardon, benim hatam.
Ama güzeldi. Dur bakalım. O yeteneklerini attı ya, şu an bir şey yapamaz artık bunları. Al öldürürsünüz onu.
Düşman katledildi.
Hadi ya diyor Chen. Çünkü bana attığı yetenekleri bana attığı zaman geriye bir şey kalmıyor zaten. Şimdi geçeceğiz, gök kubbeyi alacağız. Gök kubbe bizim işimizi. Ha, bir dakika, onu alamayız artık. Doldurduk her şeyi, nereye alacağız? Bakalım aya ayakkabıyı satalım bari. Gök kubbeyi alalım. Full ekipman gireceğim bundan sonra. Ayakkabı zaten ayakkabıya gerek yok. Zaten hızlandırması da var burada. Bir mor yapsak güzel olur aslında. Dursan bakalım arkadaşlar. Hepsine bir ayar yapacağız şimdi.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Lan gitti o kuleyi öldürdü minyonsuz, helal olsun valla.
Deniz bana yaşamam için bir hayat ve tutmam için bir söz verdi. Bir düşman katledildi.
Şöyle bir gidelim. Çok güzel. Moru da aldık. Sal bakalım moru buradan. Tabii salacak mısın bilmiyorum.
Bir düşman Düşman seri
İşte büyü hasarından kurtulamam birden. Büyü hasarı eritirim, eritir şeyi. Butterfly'ı.
iki de iki yaptı. Taşıyıcımızı koru. Katledildi.
Heh, hadi be. Dondurduk ya. O bizi mahvetti. Sorun yok. Tamam. Gök kubbeyi alacak mıyız? Alacağız. bin iki yüz elliden sonra alacağız. Langik durmadan şey itiyor. Çok güzel. Durmadan savaşıyoruz şu anda.
Bir düşman katledildi.
Diğer Langing öldü. Şey alır o. Ee, karakterin adını neydi unuttum.
Kulen yer.
Lady Sun alır.
Kule son.
Lady Sun alır Prens Langing. Ve aldı zaten. Güzel. Ejderha Haydisi aldık. Hareket hızımız gidiyor ama gitsin varsın, sorun yok arkadaşlar ya. Yani problem yok şu an için.
Sıradaki işim bu.
Kış geldi, yetenekleri gelmiş. İlk el bağı yok. Ben hızlıca bir tren alayım.
Bir düşman katledildi. İkide iki.
Aa, evet artık gitti. Şey gelecek artık. Öfkeli ejderha gelecek.
Bir dost katledildi.
Zaten bizden maçı bit maçı bitirdiler.
Bir düşman katledildi.
Herkes öldü. Maç bitti arkadaşlar.
Katliam. Bir düşmanı katledildi.
O da bizde kaldı. Evet, maç bitti bakalım. Şey, ben kuleden yedim en son ya. Kulenin içinde öldürdük. Yani öldürdük kahramanı. Lady Sun'ı.
Ayı savaş kapıda.
Oradan tek yedik. Ama güzeldi. Bu da böyleydi arkadaşlar. Hem Butterfly'ın kostümünü inceledik hem karlı kış modunda bir oyunda atmış olduk. Bu şekilde zaten bayağı bir Honor of Kings videosu çektik arkadaşlar.
Manzarası.
Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.